Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiçekli çıt çıt tokanın ve çiçekli lastik tokanın tüm detaylarıyla yapılışını anlatmaya çalıştım. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin.
Bunun için kullanacağımız çiçeğimizi yaparken 2 milim tığ kullanacağım. Çıt çıt tokayı yaparken şu zedelediği için ucunu farklı bir tığ kullanıyorum. Bu tığımı kullanacağım. Bir de şurada küçük bir ayrıntı için kullandığım ince uçlu bir tığım var. Hepsini sırasıyla anlatacağım inşallah. İpim Alize Cotton Gold. Renk kodum şöyle göstereyim. 518. Buyurun başlayalım. Bismillah diyerek öncelikle çıt çıtımı hazırlamak istiyorum. İpimi kilitledim. Hemen şu kısımdan başlayacağım. Şurada bir iki tane yapıp orta kısma geçeceğim. Şuradaki ipimizi de içeride yürütelim. Bir tane sık iğne yaptım. 2, 3, 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi hemen şu arada ince tığımı kullanacağım. Şu delik noktasına giriyorum. İpimi burada çıkartıyorum ki şurayı atlamak istemiyorum. İpimi çıkartıp şuradan 4 kere 5 kere geçebildiğim kadar sık iğne yapıyorum. Bir tane yaptım. Şu ipimizi artık kesebiliriz. Biraz engel olmaya başladı. 2, 3, 4, bir tane daha yapacağım. 5. Şöyle burayı güzelce doldurmuş olduk. Hemen yan tarafına sık iğne yaparak geçiyorum.
Buranın herhangi bir sayısı yok. İyice dolduralım ama çok da abartmayalım. Şu an 2 tane doldurdum. Tahminimce bir 20 tane doldurmamız gerekiyor. 3, 4, 18, 19, 20. Şöyle bir bakalım. Evet, 20 tane yeterli geldi. Tabii siz elinizin ayarına göre şöyle arada boşluk kalmayacak şekilde doldurun, yeterli. Şu ara kısmına da bir 3 tane yapalım. 1, 2, 3. 3 tane yeterli geldi. Tekrar yan tarafa geçiyorum. 14, 15, 16. Şurada 3 tane doldurmuşum. 17. Bakalım. Buraya az geldi. Bir tane daha yapacağım. Tamamdır. Şimdi ilk yaptığım, bakayım. Yok, bir tane daha yapayım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum ve bir kaydırma yapıyorum. Şimdi kenar tığlamasını yapacağım. Bir zincir çektim. Hemen yanındakinin tepe noktasına, şöyle iki kanadı ile birlikte tepe noktasına batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir kaydırma, bir zincir, bir kaydırma, bir zincir, bir kaydırma. Bu şekilde tokanın bütün etrafını kenar tığlama yapıyorum. Bir zincir, bir kaydırma.
Sıranın sonuna geldim. Şöyle son kaydırmamı da yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestim. Şöyle şu ipimizi güzelce saklayalım. Şimdi gülümüzün yapılışına geçelim. Bir zincir çekip ipimi kilitledim. 75 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5. 75 tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime bir tane trabzan yaptım. Hemen aynı deliğe bir trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ve aynı deliğe kaydırma yapıyorum. Zincir çekmeden 1, 2, 3. Üçüncü zincirime gidip bir kaydırma da bu şekilde yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ip alıyorum. Aynı deliğe, kaydırma yaptığım aynı deliğe 2 tane trabzan yapacağım. 2 zincir çektim ve yine aynı yere zincirimle kaydırma yapıyorum. Şimdi hiçbir işlem yapmadan bu aradaki mesafeyi azaltmak için 1, 2, 3. Üçüncü zincire kaydırma yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya kaydırma yaptığım zincire 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek yine aynı yere girip kaydırma yapıyorum ve 1, 2, 3. Üçüncü zincire de bu şekilde kaydırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağız. Bir iki tane daha birlikte yapalım. Üçüncü zincire kaydırma. 2 zincir. Aynı zincire 2 tane trabzan, 2 zincir çekip aynı noktaya iniyoruz. Ve arada 2 zincir bırakıp 3. zincire kaydırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım ve görüşelim.
Sıra sonuna geldim. Şöyle sonları birlikte yapalım. Arada 3 tane bırakıp kaydırma yapıyorum. Yani 2 tane zincir bırakıp üçüncüsüne kaydırma yapıyorum. 2 zincir çektim. 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek aşağı iniyorum. Bu şekilde çok azıcık dikme payı bırakalım. Hemen şu ipimi bir saklayayım. Herhangi bir iğne kullanabilirsiniz. Ben boncuk dikiyorum. Bu iğne benim boncuğumdan da geçiyor. Sıkıntı yaratmıyor. Şimdi gülümüzü katlayalım. Şöyle katlıyorum. Gelişi güzel. Elinize geldiği gibi rahat bir şekilde katlarsanız zaten kendi şeklini buluyor aslında. Şöyle katladım. Bakın. Şimdi katımı bozmadan şöyle katlarımın bozulmamasına dikkat ediyorum. Arkadan yavaşça kastırmadan dikeceğim. Kastırmamaya dikkat edin. Bakın dikerken diğer gülün katlarını da almaya dikkat ediyorum. Şöyle bakın yeterince sabitlendi. İğnemi tam şöyle ortadan koyuyorum. Bir tane boncuk aldım. Tekrar ortadan çıkarak boncuğumu diktim. Şöyle. Şimdi ipimizi sabitleyelim.
Şimdi öncelikle şu çıt çıt tokamıza yapıştırma işlemini birlikte yapalım. Nasıl yapıyorum? Silikon tabancam bozulduğu için bir çakmak yardımıyla silikonumu eritiyorum. Şu, dikkat edin, yanlış yere yapmayın. Şu arka kısmına güzelce silikonumu sürüyorum. Ve çiçeğimi bakın şu şekilde, çok arkada kalmasın. Biraz silikonumuz soğuyana kadar bastıralım. Ve tamamdır. Şimdi şunda çok ufak bir nokta var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum ki set halinde kullanın. Bunun için yine 2 numaralı tığıma geçtim. Lastiğin iç kısmının kıvrılmamasına dikkat edin. Şunu içeride yürüteceğim. Yani gevşek yapabilirsiniz. Sık iğne yapıyorum. Bandanamın içinden geçerek sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane yeterli. Bir zincir çektim ve şu kadarcık bir dikme payı için ip bırakıyorum. Çiçeğimizi şu şekilde tutuyoruz. Bakın tam şöyle orta kısmından ayar yapalım. Yani kalktığı zaman şöyle olacak. Havada dursun. Onun için şöyle tam ortaya denk gelecek şekilde dikeceğiz. Şöyle. Hemen bir çiçeğimden bir iki kanadımdan giriyorum. Gelişi güzel. Şöyle dikiyorum. Bunu yapıştırmıyorum çünkü bunu yapıştırırsam sağlam olacağını düşünmüyorum. Lastik bu sonuçta, gerdirerek kullanıyoruz. Bir çiçeğimden alıyorum. Bir sık iğnenin iki tepesinden. Bu şekilde sonuna kadar dikiyorum. İpimi kilitledim. Şöyle biraz ipimi içeride yürüteyim. Hazır iğne elimde.
Videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce detaylıca anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Yapmamı istediğiniz projeler var ise Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Videomu beğenip kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu destek benim için çok çok önemli. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, sevgiyle örün.